Orhan Uğuroğlu, ERDOĞAN'I BİTİREN HATALARIN ŞİFRELERİ. AKP 2001 yılında kurulduğunda Doğru Yol ve Anavatan Partileri çöküş sürecinde Genel Başkanı Bülent Ecevit rahatsızlığı nedeniyle DSP, Devlet Bahçeli'nin Öcalan'ın idamı konusundaki pasif tutumu nedeniyle de MHP bitik durumdaydı. Abdullah Gül, Abdülatif Şener, Bülent Arınç ve Recep Tayyip Erdoğan tarafından kurulan AKP 2002 seçimlerinde çok şanslıydı. Cem Uzan'ın Genç Partisi 2002 seçimlerinde %7,3 oy aldı. AKP %34 ile tek başına iktidar oldu. Abdülatif Şener, usulsüzlükler ve yolsuzluklar gerekçesiyle ilk kopan oldu. Abdullah Gül, 2018 Cumhurbaşkanlığı seçiminde dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın ziyareti sonrasında aday olmadı. AKP'den dışlandı. Bülent Arınç'a gelince Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'ın tutuksuz yargılanmalarını söyledi ve uzun tutuklama sürecinin cezalandırma olduğunu vurguladı. Hızla dışlandı. Peki hukukta reform yapacağız diyen Erdoğan değil miydi? Peki adalet yerini bulsun isterse kıyamet kopsun diyen Adalet Bakanı Abdülhamit Gül değil miydi? Değerli okurlarım, Devlet Bahçeli Arınç'a dedi ki bu şahsın iki suçlunun serbest bırakılmasını istemesi suçluyu övmektir. Suça iştiraktır. İhanete yataklıktır. Bahçeli kalemi kırdı ve hükmü açıkladı bile. İki suçlu, işte asıl suçlu budur. Cumhurbaşkanı Erdoğan Arınç'a dedi ki, yüzlerce, binlerce insanımızın, Yasin Börülerimizin ölümüne neden olanlar, Kobani katliamının failleri hiçbir zaman Tayyip Erdoğan tarafından, dava arkadaşları tarafından asla ve asla savunulamaz. Değerli okurlarım, Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş mahkum oldu da haberimiz mi yok? Masumiyet karinesi nedir bilmiyorlarsa yazayım. Suç kesinleşmediği sürece kimsenin hükümlü sıfatıyla değerlendirilemeyeceğini ifade eden temel hukuk doktrinidir. Önemli vurgulamam gerekir ki Kavala'da Demirtaş'ta suç işledilerse en ağır cezayı versinler, umurumda olmaz. Ama Erdoğan ve Bahçeli'nin bu açıklamalarından sonra hangi hakim tutuksuz yargılama kararı verebilir? Hangi hakim beraat kararı verebilir? Bu mudur hukuk reformu? Değerli okurlarım, AKP'nin çöküşünün, Erdoğan'ın bitişinin şifreleri şu gelişmelerle daha net anlaşılır. Genel Başkan ve Başbakanları Ahmet Davutoğlu AKP'den ayrıldı, Gelecek Partisi'ni kurdu. AKP'nin kurucularından Ali Babacan ayrıldı, Erdoğan'ın sağ kolu da olan Başbakanlık Müsteşarı Ömer Dinçer ayrıldı. Gaziantep eski Milletvekili Şamil Tayyar, AKP Tanıtım ve Medya Başkan Yardımcılığı görevinden istifa etti. Berat Albayrak hem Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı hem de kayınpederi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yüzüstü bırakıp kaçtı. Kuruculardan İhsan Arslan itiraflarda bulundu, ihraç ediliyor. İlk kez eski AKP milletvekili Galip Ensarioğlu hakkında terörist cenazesine katıldığı gerekçesiyle soruşturma açıldı. AKP'nin MKYK üyesi ve İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu istifa etti ve Deva Partisi'ne katıldı.
Hukuki görüşlerini ceza avukatı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanı olarak açıklayan Bülent Arınç, AKP'lilerin siyasi linç söylemleriyle Devlet Bahçeli tarafından hakaretlere uğrayıp Erdoğan tarafından da dışlanınca Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'ndan istifa etmek zorunda kaldı. AKP'den istifa edebilir ama bence oğlu AKP milletvekili Mücahit Arınç'ın attığı tweet Bülent Bey'i daha fazla üzmüştür. Siyaset öyle hale geldi ki AKP'de damat Albayrak kayınpederi Erdoğan'ı terk etti, oğul Arınç babası Arınç'ı terk etti. Değerli okurlarım, oy ve itibar kaybeden her siyasi liderin akıbeti bugünlerde Erdoğan'ı bekliyor. Çare erken seçimdir. Çare güçlendirilmiş parlamenter rejime dönüştür.